Merhaba değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Path of Giants isimli yeni bir oyun. on dört Şubat'ta çıkmış aslında. Ben geçen gün gördüm. Almıştım. Türkçe e, dil desteği de var. Türkçe seslendirmesi de var diyor ama bakalım. Ayarlarda seslendirme değil, Türkçe var. Evet. E, kalite ultra. Ultra olsun bakalım hadi. Sese gelelim. Müziği biraz kısalım. Eğer e, sesim konuşmalar böyle kalsın. Tamam. Valla güzel bir oyuna benziyor. Mobil oyun herhalde. Sonra bilgisayara mı çıktı bilmiyorum. Hikaye oynayalım bakalım ne olacak. Bu arada bu videoyu eğer cumartesi günü yayınlarsam e, cumartesi gecesi saat sekiz buçukta, cumartesi akşamı saat sekiz buçukta bir oyun yayınımız olacak. Deneme yayını yine. Ya Evil Within ya da Tomb Raider. iki bin on üçteki Tomb Raider oynayacağız. Instagram'da anket yaptım ama şey yüzde elli yüzde elli oldu. Önce Evil Within'i deneriz. Korku oyununu eğer beğenmezsek değiştiririz, sonra bakacağız. Ee, bu arada sosyal medya hesaplarından beni takip ederseniz sevinirim. Çünkü böyle şu an kanalın abone sayısı çok yüksek olmadığı için topluluktan mesaj yazamıyorum. Yani işte ne yapacağım, şu an kayıt var, yayın var, yeni oyun oynayacağız gibi mesajları size iletemiyorum değerli dostlar. Teşekkür ederim. Evet bakalım. Bir bulmaca platform tarzı bir bulmaca oyunu. Pekala hadi bakalım. Üç tane üç kaşiften e, oluşuyor takımımız. Üçünü kullanarak bulmacaları, platformları geçmeye çalışıyoruz. Bakalım. Seviyorum böyle oyunları. Çok da tontişler yani. Geçit bir. Şimdi. Oo, evet. Ha şey minyonlar gibi konuşuyorlar. Çok güzel. Şimdi kaşifleri değiştirmeli. Değiştirmek için tıkla. Tamam. Yeşil. Mesela bu buraya gelecek. Bu buraya gelecek. Bu da buraya gelecek ve böylece bölümü geçeceğiz. Tabi bulmacalar giderek böyle zorlaşacak ama çok da zor olacağını sanmıyorum. Yani düşünmüyorum, bilmiyorum. Sen, sen buraya gel. Şimdi mesela iki numarayı kullanmak için ne yapmamız lazım? Bir numaradan yardım alması lazım. Çok güzel. Tamam. Sen de buraya gel bakalım.
Şimdi o bindi. Onun işi bitti. O zaman maviyi e, buraya alalım. Fark etmez gerçi, oraya yeşil de gitse olurmuş da sen de buraya gel. Ha, herkes kendi rengine gidecek. Ah. Tamam. Herkes kendi rengine gidecekmiş. Özür diliyorum. Tabi bu arada buradan da söyleyeyim. Yani ben yayınlarda daha yeniyim. Eğer korku oyunu değil de böyle Battle Royale, nişancı oyunları seviyorsanız Oyuncu Karı Koca'yı takip edin ve onların canlı yayınlarını izleyin. Güzel maçlar yapıyorlar. Evet, devam edelim. Yani ben onlar izliyorum daha çok. İkisi de iyi insanlar. Sohbetleri güzel. Çete gelenler güzel. Küfür yok. <laughs> Şimdi evet, sen de buraya gel. Yeşil, sen niye gitmiyorsun buraya? Ha, git ya. Daha da yükseltin. Tamam. Sen buraya geliyorsun. Tamam, sen buraya. Sen de buraya. Hadi bakalım. Hayır, sen buraya. Sen buraya. Kimseyi geride bırakma. Tamam. Ses nasıl acaba? Neyse, ilk çömleği vurarak kayıp hazineyi açığa çıkar. Çıkaralım bakalım. Parlak. Hmm. Kapıya ulaş. Peki. Kapıya ulaş. Tamam, buraya gitsin. Bu da buraya gitsin. Sen niye buraya gitmiyorsun? Git. Git. Evet, ilk bölümü tamamlamış olduk. Offroad Mania'ya e, ve Bug Akademi'ye devam edeceğiz. Tabii ki. Hmm, bulmaca mı var? Severiz bulmacayı. Um, ama evet. Ha tamam, bir saniye. Uuu. Demek ki o işe yaramıyormuş bir tanesi.
Büyük salon. Bir de bir şey daha söylemem lazım. Şimdi evde kaldığımız için hareketsiz kalıyoruz. Böyle spor hareketleri yapmak lazım ama bunu bilinçli yapmak lazım. Bunun için de Kemal'i takip edebilirsiniz. Kemal Esensoy'u. Bu aralar bilinçli fitness'la ilgili küçük küçük videolar hazırlıyor. Yani şimdi çoğu zaman insan kendi vücudunun ne oranda olduğunu bilmiyor. Hemen böyle squat, işte zıplama hoplama, ağırlık kaldırayım falan diyor. Eğer e, spora çok yatkın değilseniz ve yeni başlıyorsanız dikkatli olmak gerekir. Bence bir göz atın. Evet, şimdi buraya inelim. Ha, inemiyorum sen. Anladım anladım, tamam. Ah! Ah! Ha, burada merdiven var dostum. Tamam. Sen buraya gel. Yeşil mi gelsin? Ha, oraya tıklam, tıklayınca direkt gitmiyorsun. Peki, peki, peki. Um, onu şöyle yapalım bir dakika. Sen in. Oraya yeşil gideceği için sen git buraya. Evet, sen nasıl yok ya? Gideceksin oraya, gidemem yok. Ha, tam oturmadan gitmiyor, tamam. Seni şeker şey. Gel. Hadi bakalım. Sizi minnoşlar sizi. Hmm, şimdi buraya mavi buraya gelecek. Yeşil yukarı çıkacak. Yeşil yukarıda zaten. Denk geldi. Mavi. Mavi oraya gidecek, tamam. Ha, bir dakika yeşil, sen buraya gelebilir misin? Hmm, bir saniye. Ne oldu? Kolay bir oyun. Şeyleri, paralar alalım bu arada. Üç tane var diyor ama. Orada var mıydı acaba? Neyse, görmedim. Şimdi mavinin buraya gelmesi lazım. Tamam. Yok, yanlış oldu, pardon. Sen iner misin? Tamam, mavi oraya gitsin. Sen buraya gel. Direkt gidemiyoruz. Tamam, anladık. Yani illa oraya ineceksin. Ha, bu gelmeden nasıl gidecek ki çocuk? Biz de yani çocuğu ne zulümler çektiriyoruz ya. Çık bakayım. Gel bakayım.
Hop. Aferin. Çok güzel. Yine kapıya geldik. Vazoyu kıralım. Bir tane daha varmış ama onu göremedik ya. Tüh. Neyse. Şimdi bu ikisi karşıya geçmesi lazım. Aa, sadece şey mi geçebiliyor? Vay, o da güzelmiş bak, ilginç. Sen gel bunu indir. Hmm, sadece sarının geçme özelliği var demek. İlginçmiş. Yalnız burada bir tane altın alamadık ya, o gitti. Evet, bulmacamızı çözelim bakalım. Evet, sen öyle geldin de. Sen öyle geldin. Yok, dön. Çok güzel. Woo! Güzel. Gayet güzel. Ya böyle kafa dağıtmak için sakin. İşte sürekli zombi kes. Kork falan. Gizli köy. Nerede benim altınım? Heh. Demek ki orada değilmiş. Tamam. Şimdi yeşil buradan geçebiliyor. Onu anladık. Sarıyı oraya göndermemiz lazım. Sarı. Hmm. Sarıyı oraya gönderiyoruz. O zaman mavi gelsin buraya. Hıh, bir değil bir oynuyormuş gibi. Hayır hayır. Hayır dostum. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Sen buraya gel. Sen buraya gel. Sarıcığım sen şimdi buraya gel. Çok güzel. Mavi buraya gelsin. Sen de buraya gel. Her kişiye göre bir e, geçme özelliği var demek. Pekala. Hayır hayır, sen buraya. Sen de buraya. Bakalım burada mı? Şimdi mavi gelecek ama önce yeşil buraya bir geçsin. Çocuk sen in bakalım. Buraya gel. Sen buraya gel. Sen buraya gel.
Hop. Değişik ve güzel bir oyun. Hmm. Sarı. Bir dakika bir dakika. Sen aşağı in. Mavi en üste gidecek. Yeşil alta gelecek. Ha. Sen buraya niye gelmiyorsun? O, bu da aşağı inmesi lazım. Tamam. Yeşil. Boşa tıklayamıyorum ya. Ay. Tamam, önce bu gelsin. Ha, sen orada geçemezsin ki oradan, doğru. Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Şimdi yeşil. E, seni yukarı çıkartacağız. Tamam. Yeşilcim sen buraya geliyorsun. Atlıyorsun. Buraya geliyorsun. Bekliyorsun. Sarıcım sen de buraya geliyorsun. Aa, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir saniye. Mavi nasıl geçireceğiz? Mavicim sen gel. Mavi gönderelim önce. Aa, bir dakika. Oo, bu da gelmesi lazım. Ya işte öyle. Gel gel. Sen de gel. Takım çalışması. Aa, <laughs> orada kaldı bu sefer. Aa ulan. Gel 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 gel. Tamam. Önce maviyi götürelim. Burada üçümüz beraber çalışacağız. Nasıl gelemem ya? Geleceksin. Sen hemen oturdun ama oturmaman lazım. Gel. Önce maviyi gönderelim. Hadi bakayım mavi. Sen çık. Çünkü burada iki kişi lazım. Evet. Şimdi maviyi önce gönderelim. Hop. Evet. Şimdi sen gel. Hmm. Peki bu nasıl olacak? Oo, bak burada bir ince ayar var. Sen buraya gel. Şimdi bir tanesi yukarı çıktığı zaman, mesela yeşil yukarı çıktığı zaman sarı nasıl çıkacak değil mi? Sarı yukarıdan çıkacak.
Ya bir siz niye böyle yapıyorsunuz? Tamam sen çık hadi. Sen oraya çık. Tamam. Sen yeşil buraya çık. Sonra buraya gel. Sen buraya gel. Evet bu şekilde. Şunu da kıralım. Bir de burada var. Onu da kır. Başka var mı göremedim. Evet. Bu da böyle Fall Flat gibi. Kemal'le de bir oyun oynayacağız ama bakalım. Ne oynayacağız? Şimdi kapıya ulaşmak için önce aşağıya nasıl inmesi lazım? Hmm. Ama o aşağı inemiyor bu sefer. Bu nereden? Ha, bu oradan çıkabiliyor mu? Evet. Lan. Hayır tamam buraya gel buraya. Hayır dostum buraya gel. Tamam o zaman buraya gel hadi. Ha, o zaman aşağı inecek hepsi. Sen de gel. Ha sen gelemiyorsun tamam. Sen gelemezsin çünkü gelemiyorsun tamam. Tamam. Hayır pardon sen çık. Sen buraya gel. Aa, pardon pardon sen buraya gel. Sen buraya gel. Çok güzel. Tamam. Şimdi buraya gidiyoruz. Sen de buraya gel. Ve oradan sen de in aşağıya bakalım. Hayır hayır oraya gel. Ha. Hop hop hop. Hadi bakalım. Bu seferki bulmaca ne acaba? Ha, bulmacalar kolay yani. Öyle çok can yakmıyor kendileri. Hmm. Bir saniye. Şunu şöyle yapacağız. Bunu böyle yapacağız ama bu kaldı. Böyle yapacağız. Gelecek. Evet. Ve açıldı. Woo! Evet, güzel bir oyun. Yani güzel oyun dediğim böyle sakin sakin oynayabileceğiniz, kafa dağıtma işte, bulmaca nasıl olur falan filan şeklinde. Savaşçılar geçidinde bu bölüm bitiriyorum. Diğer bölümde görüşürüz değerli dostlar. Kendinize iyi bakın.